Ahmet, getir şöyle koy.
Efendim? Ha?
Şöyle koy çocuğum. Heh, şuraya, şuraya, şuraya. Oh. Ay.
Anne.
Ha.
Biz her mevsim başı bir. Bu işkenceyi çekmek zorunda mıyız?
Allah Allah, sesini yükseltme öyle anneye. Ne var iki tane kuş taşıdın diye hemen işkence oldu. Allah, ben bir de bunları yıkayacağım, ütüleyeceğim.
Diyorum ki daha büyük bir dolap alsak.
Ha.
He? Hepsi böyle bir arada dursa olmuyor mu?
Ne saçma şey. Yemediğin şeyler öyle bir arada dur. Ne kadar acayip bir yer. Ha senin o marifetli nişanlını yaparsan tabii bilemem.
Tebrik ediyorum. Kutluyorum. Bravo. Bravo anneciğim. Yani nasıl olup her lafta böyle sözü Gülden'e getiriyorsun merak ediyorum. Tebrik ediyorum seni.
Ama nece alıngan oldun sen de. Sen nereye?
Okula.
Çocuk nasıl okudu bugün cumartesi değil mi?
Anne cumartesi ama bir konferans var, ona gitmem gerekiyor. Hatta 2 gün sürecek, yarın da gideceğim yani.
Ay ne konferansıymış çocuğum. Ben sana güvendim girdim bu kadar işe. Ne konferansı bu şimdi?
Aa annem yani ne konferansıysa konferansı yani. Ne yapsın hocalar? Ne yapsın yani? Konferans programını senin yazlık temizliğin, bayram temizliğin falan sorarak mı yapsınlar? Aa anne ya.
Sen git söyle hocalarına. Annem de bana evde konferans verirmiş de. Hadi.
Bu nereye bu?
Koy üstüne.
Bırak gitsin kızı. Bırak. Rahat bırak kızı. İşleri bırak. Şu okulu bitirsin anneciğim.
Tamam. Tamam. Tamam buyurun. Ben bu kadar işi nasıl yapacağım acaba tek başıma?
Anneciğim gitmem lazım benim, rapor yazacağım ya. Gidiyorum.
Tamam.
Gidiyorum.
Hadi.
Tamam hadi tamam.
Bunu.
Aa, merhaba Ahmet.
Ay Gülden hoş geldin.
Merhaba Nazlı.
Hoş geldin canım.
Merhaba canım.
Hoş geldin çocuğum.
Merhaba Rukiye teyze. Sen bir yere mi gidiyorsun?
Evet Gülden'cim konferansa gidiyorum.
Aa, ne konferansı? Hani beraber alışverişe gidecektik?
Ya sonra gideriz olmaz mı? Ben geç kaldım şimdi, gidiyorum. Sonra gideriz.
Aa, iyi tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ne haber?
İyiyim sen. Gel.
Bunlar ne?
Bunlar Rukiye Hanım'ın her mevsim başı çıkardığı icatlar. Annemi bir görsen nasıl sinir oldu. Bunlar böyle çıkacakmış, yıkanacakmış, toplanacakmış. Nazlı'nın da işi varmış.
Hı.
<laughs> Öyle işte bir görsen nasıl sinir oldu.
Ay bir şey söyleyeceğim sana. Annem sabah kalkıp da bizim salonun ortasındaki o çekirdek kabuklarına görünce o da sinir oldu. Yani babama da çok kızdı. Dedi ki ben bayram temizliği falan yapmam. Parası neyse bir kadın tutacağım dedi. Babamla tartıştılar. Her zamanki gibi babam yenildi tabii. Ben de böylece bayram temizliğinden kurtulmuş oldum. <laughs>
Evet. Güldencim. Hani şey diyorum.
Sen sizin evde temizlik yapmamışsın ya. Hani diyorum anneme acaba bugünlük biraz yardım edebilir misin?
Ne?
Yani bu işlerde. Sonra şimdi biliyorum ben Nazlı'nın da konferansı mı ne varmış okulda. Tek başına yapacak. Ondan sonra seyret yani oram ağrıyor, buram ağrıyor. Yani helak olacak. Hani
Anladım. Rukiye teyze.
Hah.
Nazlı gitmiş Ahmet söyledi hani. Yani dilerseniz ben size yardım edebilirim.
Sen.
Evet ben.
anne.
Evet bakalım.
Hurç mu taşıyacağız?
Hah, getir Ahmetciğim, getir. Getir, geri kalanları da getir sana zahmet.
Tabii.
Tamam yavaş at, yavaş at, yavaş çocuk. Bak, demin ki sehpaya geliyor. Hah.
Bunlardan kaç tane taşıyacağız daha?
Fazla bir şey yok canım öyle. 3-4 tane daha var bunlardan.